Ama sevkiyat öncesi hiç iyi olmadı.
Yerini doldurmazlarsa sevkiyatta sıkıntı yaşarız.
Dolduracaklar. Kimse işlerin aksamasını istemez. Ama keşke bize sorsalar. Ya da bize bıraksalar. Ama yapmazlar böyle bir şey. Emrivaki yapacaklar. Birini bulup gönderecekler. Yakında anlarız kim olduğunu. Özgür. Yeter artık ama ya. Ne çok seviyormuşsun Abdullah'ı. Sanki baban öldü.
Abdullah'ın Allah belasını versin. Bana ne ondan? Ben işlerimiz aksayacak diye endişeleniyorum. Benim de çok suçum var. Çok güvendim.
Öldü kurtuldu. O ölmeyecekti. Öyle bir çektirecektim ki o şerefsize.
Kızım, günaydın.
Günaydın. Spordan mı geliyorsun yine?
Evet. Pankekleri yediriyorsun, sonra göbeğimiz oluyor.
Olsun, ben seni her haline severim.
Senin ağzını burnunu yiyeceğim.
Bekliyorum, gel o zaman.
<laughs> Annen nerede?
Omlet yapıyor.
Tamam, geliyorum. Efendim abi?
Olanları duydun mu?
Yo. Haberler sende belli ki.
Abdullah
Ne olmuş ona?
öldü.
Ne diyorsun ya? Nasıl?
Trafik kazası evladım. Viraja hızlı girmiş, şarampole yuvarlanmış. İçkiliymiş de. Ama ben boş durmadım tabii, bir araştırma yaptım. Şüpheli bir durum var. Adam içkiden nefret edermiş.
Yani şüpheli bir durum olduğu kesin zaten.
Daha güzelini söyleyeyim. Arabadan 15 milyon dolar çıkmış.
Tam da fidye miktarı ha?
Özgür, Abdullah, Timur. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Bu bağlantıyı açacak bir kilide ihtiyacımız var. Ama elimizde bir tek kişi kaldı.
Kunduzi. Abi ben seni arayacağım.
Adem beni kandırmışlar. Ben Kunduzi ile işbirliği yaptığımı sanıyordum. Meğersem Abdullah varmış işin arkasında. Ve adam trafik kazası mı geçirmiş, ölmüş. Ya, Timur, Özgür ve Bekir'i konuşurken duydum.
Tamam, sakin ol. Bilgim var.
Yani Kunduzi Abdullah için çalışıyormuş.
Öyle görünüyor.
Ha bir de bir ortak geliyormuş, yeni bir ortak.
Kim?
Bilmiyorum, kendileri de bilmiyor.
Yasemin. Kunduzi'yi bulmamız lazım. Bak Kunduzi'yi bulursak Timur'un yasa dışı işlerini...